Selamünaleyküm sevgili dostlar. Levrek var dediler. Biz de Trilye Liman içine geldik. Takımlarımızı attık, canlı alacağız inşallah. Canlıdan sonra canlı takıp levreye atış yapacağız. Hadi bize rast gelsin. Seni gidi kefalci seni.
Çıkalım mı camiye doğru?
Yani ekmeği yedirmeden, yemi yedirmeden balık yakalamak var mı ya? Tabii ki yedireceksin.
Gayretli yedirmeye çalışıyorum abi. Evet. Yere yaptım. O ne?
Olta yan yattı, çamura battı. Bismillah, yeni attın ya.
Bu ne lan?
Yavaş.
Mırmır. Yok. Kefal.
Kefal kefal.
Aha, kefal var. Bunu atayım mı canlı?
Canlı avı çok büyük olur abi ya.
Ha?
Canlı büyük olur.
Gel al can. He?
Yani bizim limitlerimizi biliyorsun ama bilmiyorum abi. Bayağıdır canlıya gitmez bence abi.
Atmaz mı şeye canlıya? Allah Allah.
Çok büyük abi canlı ya. Tabii ki ona çok büyük diyordun, şimdi buna gelmişsin diyorsun ki abi çok büyük bu ya.
Ama bu kefal, bunu hepsi seviyor da onda.
Ama sen yine de sen bilirsin yani.
Ha?
Yemeyeceksiniz diyorlar. Sana niye öyle? Tövbe ya.
He mi?
Ya sal abi ya alıkoy.
Atmayayım mı canlı?
Bilmiyorum. Denemek istiyorsan kuyruğundan bir de o şeyinden adamın yaptığı gibi yap at.
Atayım. Tutsana şunu.
Ne o, kefal mi?
Kefal kefal.
Dur lan.
Ters döndüreceksin. Dur.
Dur.
Şuradan mı?
Nerede şeyi?
Yok yok, buradan geçireceğim. Hı. Çok güzel oldu. Değil mi? Bakıyor musun?
Biraz büyük ama hadi bismillah. La Erol abi hani balıklar?
Bunu çekip bir daha ekmek.
Senin canlıyı baktın mı canlıya? Nasıl kıpırdıyor mu lan? Nereye kadar getirmişsin bunu? Çok yakına gelmemiş mi bu?
Öyle gözüküyor. Daha ileride. Çekeceğim şimdi onu, bir daha atacağım.
Ne, onu bir çek de bir daha at. Levrek var dediz geldik. Hani ne levrek var ne kevrek var. Bekle bekle dur. Mübarek. Bir gün doğusu, bir gün batısı, bir lodos. Bugün var ya. Ne oldu la, yemi mi yedi?
Vallahi bakacağım. Yeme almış abi.
Büyük sözü dinlersen kâr edersin. Levrek için canlı arıyor Erol abim. Ah! Şamandıranın batışına bak ne güzel.
Hadi. Bir tane kaya var. Fazla değil.
Küçük bir şey ki alamıyorum.
Aha. Yok yok, tam da iyi abi. İyi iyi. İyi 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 abi. Canlı canlı kullanacak onu.
Şunun içinden versene bezi.
Hangisini?
Ha, on küçük. Çok sertmiş la bu.
Tabii abi, sıkıntı olmaz onda ya. Biraz ortaya doğru, fazla şey değil.
İnşallah. Ortaya değil, ortaya geçmem lazım.
Bir yüzdürsene bir abi.
He?
Bir yüzdürsene. Damara mı denk geldin? Bir yüzdürür müsün onu? Sanki damara mı denk geldi hayvana? Damara denk geldin abi.
Nasıl damar? Yok şimdi azaltamıyorum.
Hayat şeyine denk geldin, o şey yaptı.
Niye üstten taktın?
İşte hayat şeyine biraz alçaktan vurdun. Öldü o. Ben fark ettim zaten.
Bak bak.
Heh, tamam. Tamam abi.
Bizi kandırıyor şerefsiz.
Tamam abi, tamam. Kandırmıyor o hayvan, şey yaptı ya.
Canlandı canım, baksana.
Tamam abi, şimdi at işte.
Bak.
Şimdi at.
Ya Allah.
Bismillah.
Asiktir misin ha?
Tamam, bir şey olmaz. Hadi rast gelsin. Oradaymış demek ki onun şeyi.
Öyle yapacak bir şey yok.
Balık yok, ben de manzarayı çekeyim. Levrek var dediz geldik. Hani ne levrek var ne kevrek ya. Bugün zargan da yok. Kör bir kefal takılmış oraya, neyse.
Kısmet abi o kadarmış yani, yapacak bir şey yok. Olmazsa zorlamayız abi kendimizi, yani yapacak bir şey yok.
Yok canım benim be. Biz alışığız böyle şeylere ya. Alışık olmayanlar düşünsün bizi. Alışığız bizi, at. Hiç vuruş almadan eve dön.
Çok oldu.
Çok oldu. Bursa'da yani fazlasını beklemek şey. Abesle iştigal. Peki şu köşe, çok istiyorum o köşeyi denemeyi bir araya.
Kayalıktır abi orası. Bayağı uzatmak lazım orada yani. Takılır öbür türlü.
Tamam işte kayalık zaten, şeyle şamandıralı deneyeceksin orada.
Kurşunlu, yani yerinde duracak şekilde kurşunlu şamandıralı, ağır şamandıralılar var ya 60-70 gramlık.
Aha.
Bunları deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Canlı atıyoruz, yok. Cansız atıyoruz, yok. Kefale atıyoruz, yok.
Yok, şeker atıyoruz, gene yok.
Neyle atarsak at. Burası Bursa abicim ya. Bursa'nın meraları.
Sen arkadaşlar konuşamaz da işte. Gemlikte bir şey bile yoktu. Gümüş bile kalmadı diyor. Hep bir şey diyor gemlik.
Allah Allah.
Ama bir anda kesilmiş olduk.
O taraflarda da bir şey yok yani. Allah hayırlısını versin. Ne diyeyim. Hava rüzgarlı, çay da yok.
Yani istiyorsan alıp gelelim abi şuradan.
Abi ne yapayım oranın çayını ya.
O zaman eve gideceğiz abi.
Herkesler gitti, bir biz kaldık. Bizde de durum aynı bildiğiniz gibi. Tık yok. Hava da biraz rüzgarlı. Bekliyoruz.
Levrek çok iyi abi burada.
Yok, bunlar 3-5 tane olsa yenecek gibiymiş.
Ha. Canlı canlı.
Öyle.
He?
Öyle.
Yaşıyor ama.
At at onu, daha bekletme, at.
Sal gitsin abi. Hadi.
İşini gördü ama bir şey alamadık. Yapacak bir şey yok.
Durmadı bir.